Fatih'e gidelim. Çukurbostan Şehir Parkı'nda belediye ekipleri yaşlılar için bir etkinlik düzenliyor. Uzay Kesmen orada. İzlenimlerini aktaracak bize. Uzay, e, oradaki atmosfer nasıl?
O bir altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız üçüncü kez bugün artık sokaktalar ve işte güzel havanın, güneşli havanın tadını çıkartıyorlar. Bir yandan da Fatih'te, Fındıkzade'de, Çukurbostan Parkı'nda da yine yaşlı vatandaşlarımız için çok güzel bir Türk sanat musikisi dinletisi sunuluyor. Ee, bir yandan da işte dediğimiz gibi altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız temiz hava alarak, D vitamini alarak günlerini dışarıda bayramlarını geçiriyorlar. Ancak çok öyle eski bayramlar gibi değil artık. Çünkü sevdiklerimizle biraz mesafeliyiz. Görüntülü olarak telefonla e, uygulamalar üzerinden konuşuyoruz. Ancak işte biraz da olsun onlara motivasyon olması için böyle güzel bir etkinlik de bugün gerçekleştirildi. Ben hemen buradan şimdi işte Deniz Pirinçler de gösteriyor. Yaşlı vatandaşlarımızla e, biraz soracağız onları günleri nasıl geçiyor diye. Öncelikle efendim sizi e, gördüm. E, iyi bayramlar öncelikle. E, şimdi üçüncü kez tekrardan sokağa çıktınız. Öncelikle gününüz nasıl geçiyor?
Önceki günümüz valla çok sıkıntılı geçiyor. Çok yani böyle maskeydi bilmem neydi yani. Ondan sonra bizim eee, mezarlıklara gidemedik bu arada. Ondan eee buruğumuz var yani.
Pek eski bayramlar gibi değil maalesef bu yıl.
Tabii canım, eski bayramlar nerede? Benim çocukluğumun bayramlığı çok güzeldi yani.
Peki şimdi eşinizle, dostunuzla, yakınlarınızla kavuşabildiniz mi? Uzaktan artık herhalde bu yıl.
Maalesef görüntülü telefonlarla görüşebildik.
Değil mi?
Abimizi aradık şimdi. O da Gelibolu'da. Onunla bayramlaşabildik. Amcamın oğlu Bursa'da. Onunla telefonla görüntüyle konuştuk. Bu kadar.
Ama buna da şükür sağlığımız yerinde en azından. Bir yandan da Türk sanat musikisi var. Nasıl?
Çok güzel, harika. Çok seviyorum gerçekten Türk sanat müziğini. Kardeşim de bu arada çok seviyor.
Öyle mi? Aa, kardeşiniz mi? O zaman size de soralım efendim. Ee, siz nasıl geçiyor gününüz?
Çok şükür iyi geçiyor, iyi başladık inşallah böyle devam eder. Görüntülü görüştük işte.
E, bu zor günlerde biraz motivasyon da oldu değil mi? Biraz moral oldu.
Güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz size.
Peki o zaman evet bu şekilde işte e, altmış beş yaş üstü vatandaşımız kardeşle beraber gelmiş. Bir yandan da burada amcamız var. Merhabalar amcacığım. İyi bayramlar. Bayramınızı kutluyorum.
Sizin bayramımızı biz kutluyoruz. Sağ olun.
Nasıl geçiyor gününüz?
Allah razı olsun. Çok güzel. Çok güzel. Allah razı olsun. Yani günümüz çok güzel geçiyor. Geçiyor.
E, bir yandan da müzik de var.
Bir yandan da müzik var. Eğleniyoruz.
Siz tek mi geldiniz parka?
Ailem şimdi biraz sonra gelecek. Ben şimdi geldim de evet.
Aileniz.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki şimdi torunlar var mı torunlar?
Yok. Daha daha.
Sevdiklerinize kavuşabildiniz mi bu bayramda? Pek zor herhalde.
E, telefonla şeyle e, kum- şeyle şey yaptık. E, onunla görüntüyle şey yaptık, konuştuk.
Telefonla mı? Görüntülü.
E, Yani bu bayram böyle. İnşallah çifte bayram inşallah yapacağız Allah nasip eder.
E peki şimdi aylardır evdeydiniz. E şimdi üçüncü kez sokağa çıktınız. Hava nasıl? Güzel mi bugün?
Çok güzel. Çok güzel ama.
Şansınıza değil mi?
Çok güzel. Çok güzel. Sağ olun.
Peki o zaman ben tekrar bayramınızı kutluyorum. Peki bir yandan buradan da şimdi bir başka amcamıza dönelim. Efendim siz de hoş geldiniz yayınımıza Haber Türkiye. Efendim şimdi bir yandan Türk sanat musikisi, bir yandan biraz hava da esiyor, güneşli, e, güzel parkta oturuyorsunuz. Gününüz nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim çok. Allah razı olsun. İyi güzel bayramlar sizin için.
Ben yabancıyım, Iraklıyım.
E, yabancı mısınız?
Evet.
Peki, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Üskek General Hişam Beyatlı, Irak'tan. Evet, teşekkür ederim. Allah ümmet Türkiye'ye çok güzel herli versin. Her yıl sizi de böyle güzel görek.
Peki.
Herliden görek sizi.
Hı?
Ve iyi bayramlar olsun.
Peki, teşekkürler.
Ümmet, ümmet İslam üstüne birinci defa ümmet Türkiye milleti üstüne olsun.
Hı hı.
Bu Türkiye milleti bizim milletindi.
Peki.
Evet, biz yabancı değiliz.
Anladım.
Biz evet.
Çok güzel söylüyorsunuz. Çok teşekkürler. Size de iyi bayramlar. Sağ olun. Bir yandan ben şimdi buradan bir işte masada hanımefendiler var. Teyzelerimiz var, ablalarımız var. Efendim iyi bayramlar. Siz de mi yabancısınız? Aa, çok Fatih olduğu için biraz yabancılara denk geldik bu bayramda. Olsun, ne, ne fark edersin de bayramınız kutlu olsun. Evet, bu şekilde vatandaşlarımızla. Efendim merhabalar, iyi bayramlar. Efendim siz neredesiniz?
Ben Siirtliyim.
Siirtlisiniz, türkü bulduk. Efendim nasıl geçiyor bayram?
İyi, fena değil. Şükürler olsun. Biraz biraz buruk ama yine buna da şükürler olsun.
Biraz zor değil mi? Evde kaldınız aylardır.
Hmm. Sonu selamet olsun inşallah.
Sağlığımız yerinde olsun da.
Tabii şükürler olsun, iyiyiz elhamdülillah.
E peki şimdi bir yandan müzik etkinliği de var. Hava da güzel. Ee, tek mi geldiniz park efendim?
Tek geldim.
Neden? Eşiniz, dostunuz.
Eşim var, gelmek istemedi ki.
Evde mi o?
Evde.
E, açık hava belki hava alırdı, iyi gelirdi.
Biraz sonra alır gelirim.
Hmm.
Biraz sonra get.
Torunlar, çocuklar?
Yok, şu an burada yoklar.
Uzaktan mı görüştünüz onlarla? Bayramlarınız, bayramınızı kutladılar mı?
Kutladılar. Kutladılar.
Tamam, ne güzel.
Görüntülü görüştük yani.
Hı hı.
Evet.
Peki o zaman size de çok e, bayramınız kutlu olsun efendim. Evet, şimdi son olarak da e, burada bir başka vatandaşımız var. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim. Sağ ol.
E, şimdi üç haftadır, kaç haftadır evdeydiniz artık. Üçüncü kez sokağa çıkıyorsunuz.
Biz mahkumuz. Beş aydır ben evde yasak.
Hı hı.
Çıkmak, bir gün çıktım artık. Oğlan ya nereye gidiyorsun dedim oğlum. Ya ne olur saat iki, ikide dediler, saat bir buçuk oldu ya ne oldu?
on dört ile yirmi arası. Biraz erken mi çıktınız evden?
<laughs> Çıktım.
Dayanamadınız mı artık evde kalmaya?
Gelme, çok şükür sizi gördüm, daha iyi oldum.
Biz de öyle.
Allah Allah kabul etsin oğlum, böyle seslendirin, bu milletin problemini dile getirin. Anlasınlar.
Evet.
Sıhhati yerinde olanlar, maddi durumu iyi olanlar, insanların yardıma ihtiyacı var. Öyle bir durumlar var yani.
Evet. Hepimiz için zor bir dönem değil mi?
Herkesin de yapacağı iş değil o. Yani adam aç kaldı.
Peki sizin saatiniz, keyfiniz yerinde mi efendim?
Çok şükür, çok şükür. Ben sporcuydum. Türkiye'de milli takımda boks yapıyordum.
Öyle mi?
Tabii Avrupa'da kaldım, Almanya'da kaldım. otuz otuz küsur yıl. Eşim orada öldü. Geldim tabii.
Peki Allah sağlık versin efendim. İyi bayramlar.
Sağ olun, Allah razı olsun hepinize. Çok çok teşekkürler.
Peki efendim. Evet, bu şekilde işte yaşlı vatandaşlarımız parklarda oturuyorlar. Şu anda biz Çukurbostan e, Fındıkzade'deki parktayız. E, burada pek çok vatandaşımız işte saat on dört ile yirmi arasındaki o değerli vakitlerini, altı saatlik vakitlerini altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız geçirmeye çalışıyorlar. İşte onlara da moral motivasyon olsun diye de tekrardan gösterelim. Fatih Belediyesi bir etkinlik düzenledi ve Türk sanat musikisi şu anda onlara sunuluyor. Bir yandan da işte maske dağıtımı yapılıyor. Yine yaşlı vatandaşlarımız, özellikle e, yaşlı kadın vatandaşlarımıza, e, yine teyzelerimize, e, onlara da yine çiçekler dağıtılıyor. Bu şekilde işte onların hem bayramlarını bir nebze olsun, sevdiklerine uzak kaldılar ama bir nebze olsun onları rahatlatmak ve moral olmak için e, hem çiçekler dağıtılıyor hem de böyle güzel bir etkinlik düzenleniyor diyelim. Tekrardan sözü sana bırakalım Oya Çebe.